Bismillahirrahmanirrahim. Malumunuz olduğu üzere HÜDA PAR olarak biz 2023 Aralık ayında meclise şöyle bir yasa tasarısı sunmuştuk. Türkiye vatandaşı olup da aynı zamanda Siyonist İsrail rejiminin vatandaşı olup orada askerlik yapan ve bu Aksa Tufan döneminde özellikle oraya giderek Filistinli kardeşlerimizi, kadınları, çocuklarımızı katledenlerin tespit edilerek Türkiye vatandaşlığından çıkarılması ve bunların soykırım suçundan yargılanmasını istemiştik. 1,5 yıl üzerinde geçmesine rağmen henüz bu yasa tasarısı genel kurula getirilmedi ve gözüken o ki kısa sürede de gelmeyecektir. Gelişen olaylar bu yasa tasarısı ne kadar önemli, ne kadar gerekli olduğunu bir kez daha göstermektedir. Ki Gazze'de Filistinli kardeşlerimiz, kadınlarımız, çocuklarımız katledilirken aynı zamanda Türkiye vatandaşı olan ve Siyonist işgal rejiminin vatandaşı olan Linet adındaki bir mahluk Ankara'da, ondan sonra İstanbul'da bu dönemde konser vermeye kalkışıyor. Ve bunun aynı zamanda işgal rejimine 2 yıllık askerlik yaptığı da ortaya çıktı. Dolayısıyla bu hepimizi üzecektir. Yüreklerde büyük yaralar, acılar bırakacaktır. Ki Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan daha önce Hamas terör örgütü değil, vatanını savunan mücahitler topluluğu tanımını yapmıştı. Üstelik bunun bu şarkıcı olarak geçinen yarattığın Hamas terör örgütüdür, teröristtir paylaşım dururken ve böyle bir ortamda, böyle bir durumda, böyle bir konserin verilmesi şehitlerimize tabiri caizse kemiklerini ıslatacaktır. Onların o kanına, o davalarına olumsuz yönde yansıyacaktır. Dolayısıyla temennimiz, umudumuz devlet yetkililerinin bu yasayı bir an önce meclise getirmeleri, meclisten sadece HÜDA PAR oylarıyla değil, AK Parti oylarıyla değil, bütün partilerin kolektif bir kararla, ortak bir kararla bu yasanın geçmesi ve bu türden Türkiye'de bu isim önemli değil, sayı önemli değil. 1 olur, 5 olur, 1000 olur, 2000 olur. Kaç kişi varsa bunun tespit edilerek mahkeme önüne çıkarılması ve gereken cezaya çarptırılması elzemdir. İçişleri Bakanımızdan, valilerimizden isteğimiz, arzumuz bu tür konserlere izin verilmemesi. Özellikle şu anda Gazze'de soykırım devam ederken gözlerimizin tabiri caizse içine soka soka bu tür konserlerin olması hepimizi üzecektir. Filistinli kardeşlerimizi üzecektir. Onların davalarını yalnızlaştıracaktır. Türkiye halkına yönelik olan o teveccühlerini, o sevgilerini, o kardeşlik duygularını zedeleyecektir. Dolayısıyla bu tür konserlerin hani tepkiden dolayı değil, Yetkilerimizin tamamen hani bir başvuru esnasında dahi kabul edilmeyerek reddedilmesidir. Ve en son aldığımız duyumlar, her ne kadar bu konserin iptaline bazı duyumlar olsa bile resmi bir açıklama en azından şu ana kadar rastlamadık, görmedik. Temennimiz bunun da tamamen iptal edilmesi ve bir daha bu tür konserlere izin verilmemesidir.